Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, muhteşem bir görüntü gelmiş oldu. E, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün şahane tatil görüntülerini izliyorsunuz. Sizler için yepyeni karelerimiz geldi. E, gördüğünüz gibi dünya güzeli Yağmur Öztürk her zamanki gibi fit görüntüsüyle yine akılları baştan almayı başardı. Yağmur Öztürk e, yepyeni karelerini paylaştı ve tatilinden muhteşem görüntüleri geldi. Sevgilisi Erkan Meriç de çok güzel tatil keyfi yapan Yağmur Öztürk'ün şahane görüntülerini izliyorsunuz. Sizler için daha da güzel ve çok özel paylaşımlarımız geliyor ve gelmeye devam edecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizler için daha da güzel ve çok özel görüntülerimiz ekranlara gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten gelen muhteşem